Herkese merhaba arkadaşlar, ben Samet. Bugün sizlerle yeni gelecek karakterleri inceleyeceğiz. Fakat bunlar konsept fikir arkadaşlar. Başlıkta da yazdım. Sizce bu karakterler oyuna gelse güzel olur mu? O yüzden videoyu sonuna kadar izleyin. Bir de arkadaşlar efsanevi karakter çıkartmak istiyorsanız ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Öncelikle aşağıdan abone ol butonuna tıklayın. Zil butonunu kırın. Videoyu beğenip yorum atın. Sonrasında oyuna girdiğinizde ilk kutudan karakter çıkacak. Hatta bir takipçimiz yapmış, izleyelim.
Samet abinin videosuna like atın. Like attık. Abone olduk. Bildirimleri açtık. Aa, kutum var mı? Neyse dur açayım bakalım. Oha! Oha! Crow çıktı. Crow çıktı. Oha!
Evet arkadaşlar, videomuzu Furkan kanalından izliyoruz. Onu da söyleyeyim. Burada yeni gelecek karakterlerden, yeni gelecek haritalardan, her şeyden konsept olarak yapmış. Bakalım neler varmış. Sizce bunlar oyuna gelir mi? Ne diyorsunuz? Sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Yeni skinler, yeni özellikler, her şeyi yapmış adam ya. Bakın Brawl Talk. Neo diye bir karakter arkadaşlar. Çok tatlı bir şeye benziyor. Ay minnoş. Oyuna gelse güzel olur mu sizce arkadaşlar? Bence güzel olur. Knattan. Ya bunu çok güzel yapamamışlar sanki. Diğeri daha güzeldi bence arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Oo, Galaxy Nani. Çok iyi. Bu var ya, Fortnite'da da vardı Galaxy skinleri. Beğendim. Cowboy Stu. Oo, güzel güzel. Bunu güzel yapmışlar. Sizce oyuna gelmeli mi bunlar? Turşu Spike ne be? <laughs> Turşu lan Spike olmuş. <laughs> O da güzel, beğendim. Bak size söylüyorum beğendiklerimi ve beğenmediklerimi. Her şeyi söylüyorum. Ono, bu ne lan? Yeni karakter mi o da? Oo, Crow'a bak. Crow'un kostümleri, rütbelerde yeni kostümler eklenmiş oyuna. Sonra Zebani Bo. İade et özelliği. Aa güzel. Kostüm iade etme şu an oyunda yok galiba. Şans kutusu yüzde elli karakter çıkma ihtimali. Oo çok iyi. Arkadaşlar böyle bir şey olsa çok iyi olur ya. yüzde elli çok büyük bir ihtimal yani. Bunu abi bir günlüğüne satın al. Aa, oğlum adamlar oyuna kostüm kiralama getirmiş. Bir günlüğüne satın al falan. Bence o da güzel. Ben bir gün oynarım, sıkılırsam diğerini alırım mesela. Oyuna gelse güzel olabilir arkadaşlar, değil mi? Aa yeni <laughs> modlar. Bravo. Vay be, eyvah. Oğlum oraya bizim Türkler şey koyar. Senin ananı bacını kır. Neyse arkadaşlar. Evet, buna birinci oyuncu, ikinci oyuncu, sekiz. Arkadaşlar ne diyorsunuz? En beğendiğiniz özellikleri dakikasıyla yazın yoruma. Yorumlarınızı okuyorum biliyorsunuz. Ve abone de olmayı unutmayın. Şu ana kadar izleyip abone olmayan varsa çok üzülürüm. Çünkü kanalımız elli bin aboneye doğru hızla ilerliyor. Destek verin. Rap şarkısı gelecek. Evet, kırmızı ejderha Jesse. Of of of.
Bu ne abi? Ayak izleri. Karakterlerin ayak izleri. Elmas kapmaca. Yeni harita. Soygun. üç kasa. Oo, üç kasalı soygun. Arkadaşlar bu fikirleri kim yapıyor ama harbiden çok güzel yapmış ya. Bunlar ne böyle? Hızlanma butonları çok mantıklı. Olsun güzel olur bence. Siz ne diyorsunuz? Satın alma onayı beş gün demiş orada. Nasıl yani, beş gün içinde mi alman lazım? Ne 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 ne? Burası harita yapma yeri. Sonra ne? Yıldız oyuncuya artı üç kupa. Mantıklı. Mantıklı arkadaşlar, yıldız oyuncu oluyorsun, bir şey yaramıyor ya. Artı üç kupa verse güzel olur. İnsanlar maçı kazanmak, yıldız oyuncu olmak için çaba sarf eder. Mantıklı. Nehire bak ya. Denizin şekli değişmiş. Mor kutu. Aa, kırmızı kutu, mor kutu. Şuraya bak, güzel olabilir. Onlardan değişik enerji çıkacak. Seni güçlendiren enerji. Mantıklı. Bence bunlar ileride gelecek arkadaşlar. Bunların çoğusu ileride gelecek oyuna. Çünkü bunlar mantıklı şeyler ve e, Brawl Stars süper kel yapması lazım bunları. Sesli mesaj olabilir. Sesli mesaj. Kulüplerde sesli mesajda birbirine mesaj atarsın. Lig sonuna göre alınan ödül. Bu da mantıklı arkadaşlar. Kupan arttıkça daha fazla elmas hediyesi verebilir. Bu ne abi? Karakter sesleri. Açık kapalı. Yani olabilir. Burada ne? Ücretsiz kutu veriyor. Mega kutu falan veriyor. Brawl Talk kaydı Türkiye. Burada ne var anlamadım. Burada ne? Destekle var. beş altınla destekliyorsun. Neyi destekliyorsun? Fotoğraf yükle. Aa, kendi fotoğrafını koysan oraya güzel olur aslında. Saldırı süper falan. Güzel olmuş arkadaşlar. Bakalım başka. Mavi alan yüzde yetmiş daha hızlı koşmayı sağlar. Ha, kırmızı alan yüzde elli daha yavaş koşmayı sağlar. Mantıklı olabilir. Üyeler yüz yirmi beş üyeli klan. Ben ona gerek yok bence. doksan dokuz yani şu an iyi. Şey yüz kişi şu an. Arka arkaya on beş galibiyetli. Onlar olabilir bak. Arka arkaya seri bir şekilde win alıyorsanız güzel olabilir. Yükleme ekranları da olabilir. Bu ne abi? Ekstra kredi mi? Bu ne be? Bu ne? Büyük hesaplaşma. dört haritanın birleşimi. Yok, çok büyük olur bence arkadaşlar. Sarmaz. Çok büyük olur. Bu ne abi? Mavi, turuncu, sarı. Elmas harcayarak adını değiştirmek istiyor musun? Ha. Olabilir o. Çalıya saklanma olabilir. Yıldız gücü eklemiş Rosa'ya.
Brawl Pass kazanmak için mücadele tamamla. Brawl Pass ödüllü mücadele olabilir. Bu da mantıklı. Emojiler altımda şu an benim. Ve arkadaşlar sonuna kadar izleyin. Yeni karakter P T'yi göstereceğim size. Birazdan haberiniz olsun. Bundan sonraki videoda P T gelecek. Sonuna kadar izleyin videoyu. Ve arkadaşlarınızla paylaşın arkadaşlar. Destek bekliyorum sizden. Nerede bizim ekip? Nerede bizim Samet Parlak ailesi? Samet Parlak Stars ailesi. Gösterin desteklerinizi. Haritalara bak. Mükemmel haritalar. Çok iyi. Evet, şimdi geliyoruz. Hazır mısınız arkadaşlar? Hala izleyip de like atmadıysan, P T'yi görmek istiyorsan like'ını at kanka. Sana P T'yi gösteriyorum. Ve P T geliyor arkadaşlar. İşte yeni Brawl Talk. En yenisi bu. Daha yeni. Kimse paylaşmadı bunu. İlk bizden izliyorsunuz. Yeni karakter ve P T. Bakın arkadaşlar. Karakter tam bir korsan. İnanılmaz güçlü bir şeye benziyor. Eline bakın. Elinden bomba fırlatıyor. Korsan Bo. Evet, korsanlarla ilgili karakter ve kostüm yapmış. Chef Sprout mu? Oha, kostüme bak. Mükemmel. Avcı Belle. Oy, Belle'yi biliyorsunuz arkadaşlar. Sniper'cı Avcı Belle kostümü mantıklı olabilir. Ne? Cyborg Piper. Ana, robot olmuş Piper. O Avcı Bo'yu şeye getiriyor. Brawl Pass'e. Gemideki hazine demiş. Oo, bu ne oğlum? Arka plana bak, kostüme bak. Bu ne? Hangi karakter bu? Basketbol oyun modu getirmiş. Basketbol. İndirim kartı mantıklı olabilir. yüzde on kullanıyorsun. Aa, mantıklı ha. Normal alışveriş yaparken indirim kuponu kullanıyorsun ya, onun gibi bir şey olmuş. Bu ne? Aksesuar satın al, güç puanı satın al, kostüm satın al. Hmm, olabilir. Oha. Kartları, üstündeki kartları görüyorsun. Bot savaş. Ha, botlarda ne geleceğini seçiyorsun. Mantıklı olabilir bence. O da çok iyi. Spiral Park yeni map yapmışlar. Abi map'e bak. Güzel map. Green Paradise. Yani fena değil. Orta. Orta olmuş arkadaşlar sondaki haritalar bence. Siz ne düşünüyorsunuz? Yoruma yazın arkadaşlar. Konsept fikirlerimi sizle paylaştım. Daha fazla böyle video için beğenmeyi, abone olmayı unutmayın diyorum. Buradan kanalıma abone olup buradan da diğer videolarımı izleyebilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay.